Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese sevgiler. Umarız görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Konferans Ligi'nde artık lig aşamasındaki maçları tamamlamış bulunuyoruz. Takımlar oynayacakları mücadeleleri tamamladı. Biz de bu hafta temsilcimiz Başakşehir'in maalesef artık yoluna devam edemeyişini ve diğer rakip ülkelerin temsilcilerinin neler yaptıklarını konuşmaya çalışacağız. 8. sıradaki Belçika ile her zaman olduğu gibi başlıyoruz. 8. Belçika'nın Konferans Ligi'ndeki tek temsilcisi Gent'ti. Onlar Larne'ye 1-0 mağlup olmalarına rağmen yollarına devam ediyorlar Konferans Ligi'nde. Herhangi bir puan kazanamasalar da yollarına devam ettikleri için bonus puandan artı 200'ü Belçika hanesine yazmış durumda Gent. İkinci temsilcileri Cercle Brugge ise Başakşehir'le maalesef 1-1 berabere kaldı. Temsilcimizin elenmesine sebep oldu bu sonuç. 200 ülke puanı kazanırken yollarına iyi bir sırayla devam ettikleri için de 450 bonus puanı ülke hanelerine yazdılar. Zaten birazdan puan durumunda bu konuya tekrar değineceğiz. Bonus puanın nasıl eklendiğini de konuşacağız. 9. sıradaki Çekya'ya geçelim. Çekya'nın yalnızca tek temsilcisi Konferans Ligi'nde mücadele veriyordu. Mlada Boleslav. Onlar Molde'ye 4-3 mağlup oldular. Herhangi bir ülke puanı kazanamazken ilk 24'ün dışında kalarak turnuvaya veda ettiler. Tıpkı bizim gibi. Şimdi geçelim Türkiye'ye. Türkiye bölümünde Başakşehir'i konuşurken Mlada Boleslav'a da tekrar değineceğiz. Bizim Konferans Ligi'ndeki tek temsilcimiz bildiğiniz gibi Başakşehir'di. Cercle Brugge deplasmanında sahaya çıktı Başakşehir, Belçika deplasmanında, ancak sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldık ve maalesef ilk 24'ün dışında kendimizi bulmuş durumdayız. 200 beraberlik bonusunu ülke hanesine yazdırdı Başakşehir, ancak Avrupa defterini lig aşamasının sonunda kapatmış oldu. Mlada Boleslav'ın da tabii ki elenmesi bizim için avantaj, ancak Başakşehir yola devam edebilseydi, 1-0'lık avantajımızı koruyabilseydik veya son saniyede kaçırdığımız o son pozisyonu izleyenler hatırlayacaktır. Kaçırmayıp da kalenin içerisine sokabilseydik gerçekten bizim için çok keyifli bir hafta olacaktı. Ancak maalesef Başakşehir başarılı olamadı. Artık 3 temsilcimizle yolumuza devam edeceğiz Avrupa Ligi'nde. Şimdi genel puan durumuyla devam edelim. Genel puan durumunda diğer ülkeler kaçar puan kazanmış, buna bakalım. 8. Belçika bu hafta 850 puan kazandı ve 5 temsilcisinin tümüyle yoluna devam ederken Çekya herhangi bir puan kazanamadı. Artık 3 temsilcileri bulunacak Avrupa'da. 10. sırada yer alan Türkiye'nin ise 200 puan kazandığını ve artık yoluna 3 temsilciyle devam edeceğini az önce söylemiştik. 11. sıraya yeniden Avusturya geldi bu arada. 1250 puan kazandılar bu hafta. 34.850 puandalar, 3 temsilciyle yollarına devam ediyorlar. 12. sıradaki Yunanistan ise 875 puan kazandı. 3 temsilcileriyle yollarına devam ediyorlar. 12. sıradaki Norveç'e geldiğimizde ise 563 puan kazandıklarını ve iki temsilciyle yollarına devam ettiklerini söyleyebiliriz. Şimdi peki bu bonus puanlar nereden geldi? Az önce onu söylemiştim sizlere. Daha öncesinde bu konuyla alakalı bir video zaten paylaşmıştık. Sağ üst köşede o videoyu da dileyenler izleyebilirler. İlgili linki bırakıyor olacağız. Konferans Ligi'nde 1. ve 8. sırayı alan takımlar için 17 eksi lig sırası çarpı 0.25 formülü üzerinden bir puan hesabı yapılıyor. Ekranda gördüğünüz gibi 3. sırada olduğunu varsaydığımız bir takım çarpı 0.25'ten 3500, 3500 puan da temsilci sayısına bölünerek bir bonus puan ortaya çıkarken 9. sıra ile 24. sıradaki takımlar için ise 25 eksi lig sırası çarpı 0.125 gibi bir puan skalası belirleniyor arkadaşlar. Buradan da ortaya çıkan sonuç yine temsilci sayısına, ülkelerin sene başında katıldığı temsilci sayısına bölünerek bonus puanlar eklenmiş oluyor. Bu bilgiyi de paylaşmak istedik. Peki bunun ardından Konferans Ligi'nde 6. maçların ardından nasıl bir puan durumu oluştu? Gelin buna bakalım. Ligin lideri aslında pek de bizi şaşırtmayan Chelsea 18 puanla tüm maçlarını kazanarak rahat bir şekilde üst tura yükselirken Guimarães, Fiorentina, Rapid Wien gibi ekipler ise ilk 8 sırayı almış oldular. Cercle Brugge burada Başakşehir'le berabere kalarak ilk 8 içerisine kendini iyi averajla atmış oldu. Başakşehir ise 6 puanla 26. sırada yer alıyor. En sağ kısımda eleme potasının altında görüyorsunuz zaten. Maalesef son 16 turu için playoff'a çıkma hakkı elde edemedik. Başakşehir bu sonuçlarla birlikte Avrupa'ya veda etti. Bu bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra artık videomuzu tamamlıyoruz. Yarın çekilecek kura çekimiyle alakalı da paylaşımları sosyal medya hesaplarımızda bulabilirsiniz. Dilerseniz eğer Instagram'dan ve YouTube topluluk bölümünden takip edebilirsiniz diyelim. Yeni videolarda görüşünceye dek efendim, Başakşehir'e şu ana kadar kattıkları için teşekkür ederek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.